Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. En Sevgiliye programıyla bir kez daha huzurlarınızdayız ve Mustafa Asım Köksal hocamızın İslam tarihini kaynak olarak alıp Efendimizin saadetli hayatında yine onun şerefli, keremli, muazzez ismi şerifini anmaya ve anarken de Efendimiz'de aynı zaman dilimini yaşamaya çalışıyoruz. Onu izlemeye çalışıyoruz. Burada iki versiyon vardır Efendimiz'i anma konusunda. Birincisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in hayalen devrine gidip onu orada anmak. Bu sadece bir anış olacaktır. İkincisi ise günümüz şartlarını da unutmadan Efendimiz'i anmak. O zaman belki anmış olduğumuz o ahlakı, yüce ahlakı yaşadığımız zaman dilimine çekebilir. Kendimizde, ailemizde, yuvamızda, mahallemizde, sokağımızda, hayatımızda onu uygulayabiliriz. Bu ayakları yere basan bir e, anış olacaktır. Öyle ümit ediyoruz. Çünkü yani yaşımız gereği gelmiş olduğumuz noktada işte Efendimiz'i öğrendiğimiz, tanıdığımız, anmaya başladığımız ve onun ümmeti olmaktan iftihar ettiğimiz, gurur duyduğumuz yaşları düşünürseniz eğer bunlar işte on beş yirmili yaşlar ama geldiğimiz noktada otuz yıllar, kırk yıllar geçmiştir ve sadece hala anmanın tadını alıyoruz. Oysa ki yapmamız gereken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anarken ondan örnekler, ibretler alabilmek. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bize öyle buyuruyor. Onda sizin için örnekler, ibretler vardır diye sevgili Peygamber Efendimiz'e bize işaret ediyor. Şimdi bugün niçin bu kadar bir giriş, girizgahta bulundum? Çünkü sevgili Peygamber Efendimiz'i izleyeceğiz. Yine hayalen Ukaz Panayırı'nda ya da Efendimizin döneminde de tabii ki hac vardı. Hac mevsiminde insanlar geliyordu. Yine çadırlar kuruluyordu Arafat'a, Müzdelife'ye. Ve Efendimiz'i bu çadırların arasında nerede bir topluluk buluyorsa onların yanına gittiğini göreceğiz. Ee, yani himaye ve Efendimizin anlatmakla mükellef olduğu bilgileri onlara verdiğine şahit olacağız. Bence çok güzel bir e, anış olacak bugünkü. Yani hepsi güzeldir ama e, belki avami olarak yani bize sevgili Peygamber Efendimiz'i böyle diyaloglarla, birileriyle konuşurken işte onların e, bakış açılarıyla Efendimiz'i nasıl görüyor? Belki o gün sahabi değildi ama sonradan İslam'la şereflenmiş sahabi oluyorlar. E, onların bakış açısıyla sevgili Peygamber Efendimiz nasıl görünüyor? Bugünkü programımız böyle olacak inşallah. Evet, Aslında bir önceki programın sonunda da yine aynı bu konunun e, yarısına kadar gelmiştik. Benim düşüncem bir sonraki konuyla başlayayım. Fakat mesela Mefruk isimli bir zatın Efendimiz'e söylediği ya da işte Kureyş cemaatine söylediği e, söz, cümle çok dikkatimi çekti. Onun için dedim ki bu bölümde de ona devam edeyim. Şimdi Mefruk şöyle diyor. Ey Kureyşli kardeş, Efendimiz'e, ey Kureyşli kardeş, sen daha nelere davet ediyorsun? Bu, Efendimizin anlatmış olduğu bir ayet-i kerimeler okudu ve bir yere geldi ama dikkat çekti ve merak uyandı. Mefruk bunu sordu. Ey Kureyşli kardeş, sen başka nelere davet ediyorsun? Ve şöyle dedi, vallahi bunlar senin söylediklerin yeryüzü halkının kelamlarından değildir. Yani bizde de şöyle oluyor, yani kelimeleri çok güçlü kullanan biriyle konuşuyorsanız eğer, yani ya ben bu ifade tarzını ilk defa duyuyorum, ya ben bu cümlede geçenleri ilk defa duyuyorum diye dikkatinizi çekiyor ve bunu söyleyen de bir peygamberse ve Allah Teala bütün kalpleri etkileyebilecek bir kapasitede yaratmışsa, işte Mefruk'un dikkatini çeken şey bu. Evet, sen başka nelere davet ediyorsun? Neden? Çünkü söylediklerin yeryüzü halkının duyduğu ya da söylediği şeylerden değil. Eğer onların kelamlarından olsaydı, eğer insanların kelamlarından, söylediklerinden olsaydı, biz onu çok iyi tanırdık. E çünkü zaten hitabete önem veren bir dönem ve millet. Yani şairlerin, e, hatiplerin adeta savaşları sona erdirdiği ya da savaşları başlattığı e, bir dönem. Sözü çok iyi biliyorlar. Eğer onlardan biri olmuş olsaydı biz onu zaten bilirdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine Nahl suresinin şu ayetini okudu. Şüphesiz ki bunu biz özellikle erkekler cuma günleri e, cuma hutbesinde İmam Hatip'in e, en son minberden inmeden önce okuduğu ayet-i kerime olarak biliyoruz. Yani hemen hemen hepimiz ezberlemişiz. Estağfirullah, innallaha diye başlar. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yani muhtaç oldukları şeyleri vermeyi emreder. Taşkın kötülüklerden, münkerden, akıl ve şeriatın kötülüğüne hükmettiği şeylerden, zulüm ve tecebbürden nehyeder. Cebr, Şiddetten nehyeder. Size bu suretle öğüt verir ki iyice dinleyip ve anlayıp tutasınız. Evet, Nahl suresinin doksanıncı ayetini okuyunca Estağfirullah, İnnallâhe ya'muru bil adli vel ihsani ve itâ idil kurba ve yenhâ ve yenhâ anil fahşai vel münkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Mefruk şöyle dedi: Vallahi ey Kureyşli kardeş, sen beni ahlakın en üstünlerine ve amellerin en güzellerine davet ettin. Seni yalanlayan kavim sana iftira etmiş ve karşı koymuştur dedi. Hani bin Kabisa'nın da kendisinin sözüne ve görüşüne katılmasını istercesine, bu Hani bin Kabisa bizim büyüğümüz ve din işleri başkanımızdır dedi. Bunun üzerine Hani bin Kabisa Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ey Kureyşli kardeş. Yalnız hitap muhteşem. Yani insanın bu şekilde bir şiir yazası geliyor yani. Ey Kureyşli kardeş. Söylediklerini dinlemiş ve sözünü doğrulamış bulunuyorum dedi. Hani bin Kabisa, yani e, o kabilenin din işleri başkanı. Benim görüşüme göre dedi ve devam etti. Bizi davet ettiğin şeyin sonucunu iyice düşünmeden, bizim için başı ve sonu olmayan bir mecliste dinimizi terk edip, senin dinine uymamız, görüşte kayma, sürçme, akılda hafiflik, sonuçta kısa görüşlülük olur. Yani biz bir kendi aramızda bunu konuşacağız. Görüş kayma ve sürçmesi ise ancak acele ile birlikte bulunur. Bununla beraber arkamızda bulunan kavmimizin gıyabında herhangi bir akit yapmayı da uygun bulmuyoruz. Fakat şimdi sen de dön git, biz de dönüp gidelim. Biz de iyice düşünelim, sen de iyice düşün, dedi. Mefruk, Müsenna bin Harise'nin de kendi görüşüne katılmasına istercesine tanıtıyor. Bu Müsenna'dır. Bizim büyüğümüz ve savaş işleri başkanımızdır dedi. Bunun üzerine Müsenna Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ey Kureyşli kardeş, ben de söylediklerini dinlemiş ve güzel bulmuşumdur. Söylediğin şeyler hoşuma gitmiştir. Sana tarafımdan verilecek cevap, Hani bin Kabisa'nın verdiği cevaptır. Biz iki bulanık su arasında konaklamış bulunuyoruz ki, onlardan biri Yemame, diğeri de Semave'dir dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bu iki su nelerdir diye sordu. Müsenna, onlardan birisi karadan Irak'ın kasabalarına kadar bakan yüksek Arap toprakları, diğeri de Farsların ırmak ağızları ve Kisra'nın ırmaklarıdır. İran'la Irak arası. Kisra herhangi bir hadise çıkarmayacağımıza, bir hadise çıkarıcıyı e, barındırmayacağımıza dair bizden ahit almıştır ve orada ancak bu şartla konaklamış bulunuyoruz. Senin bizi kabule davet ettiğin şu iş ise hükümdarların hoşuna gitmeyebilir. Arap beldeleri yakınında işlenen suçtan sahibi bağışlanabilir ve özrü kabul edilebilir. Ama Fars beldeleri yakınında işlenen suçta sahibi bağışlanmaz ve özrü kabul edilmez. Eğer sen Arap beldelerine yakın olan yerde Araplara karşı sana yardım etmemizi istiyorsan bunu üzerimize alabiliriz dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, siz fena bir cevap vermediniz. Doğruyu açıkça dile getirdiniz. Şüphe yok ki her tarafından emin olmayan kimseler Allah'ın dinine yardım etmeye kalkamazlar buyurdu. Ayağa kalktı, Hazreti Ebu Bekir'in elinden tutup onların yanlarından ayrıldı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ayağa kalkıyor, Hazreti Ebu Bekir'in elinden tutuyor ve onların yanından ayrılıyor. Özellikle Doğu, Güneydoğu e, insanı bu söylediğim manzaraya e, yabancı değil. Belirli bir yaştan sonra böyle el ele tutuşmuş amcaların, dedelerin camiye gidişleri, mahalleden ayrılışları, mahalleye tekrar gelişleri, yan yana konuşurken böyle elini tutmaları bizim çok böyle yadırgadığımız bir şey değil, sürekli gördüğümüz bir tablodur. Demek ki Anadolu insanının bu tavrı, yani belki de fıtri olduğu içindir ama Anadolu insanının bu tavrı bilsin ya da bilmesin, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tavrıdır. Yani o taşınmıştır. Hani dedim ya, ya Efendimizin e, saadetli ömrüne gidip bir yabancı gibi seyredeceğiz, Efendimiz'i sonra gelip hayatımıza devam edeceğiz. Ya da bu dünyayı, içinde bulunduğumuz hayatı unutmadan Efendimiz'i anıp acaba bu hayatı nasıl o renge dönüştürebiliriz e, düşüncesinde olacağız. E, herhalde sevgiyi seveni sevdiğine benzetiyor. E, yani çok da belki okumuş e, olamayabilirler ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam anlatılmıştır, onlar dinlemişlerdir.
E, işte köy odalarıdır, mahalle odalarıdır, oturdukları yerdir. Konu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dır. Yani yavaş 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 bugün biz bugüne uzanan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin e, adet, davranış, ahlakını kendi insanımızda, büyüklerimizde görebiliyoruz. Bu tablo da, bu manzara da, gördüğüm şey de e, bana o çocukluğumu, gençliğimi hatırlattı. Gördüğüm büyüklerin yaptığı şeydi. Yani iki amcanın, iki dedenin el ele tutuşup camiye gitmeleri ya da yolda konuşurken el ele tutuşmaları. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da Hazreti Ebubekir'in elinden tutuyor ve onların yanlarından ayrılıyor. Şimdi bir de Rebiya bin e, Abbadül Dili, onun ne dediğine bakacağız. Rebiya bin Abbadül Dili der ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zülmecaz panayırında görmüştüm ben Resulullah'ı. Şöyle diyordu: ey insanlar, La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur deyiniz de kurtulunuz buyuruyordu. Biliyorsunuz Mekke Mükerreme dönemi, yani Medine Münevvere'ye kadar Mekke Mükerreme dönemi hep Allah Teala'nın bir olduğunun davasını güttü. Yani tevhid, vahdet, bu on dört yıllık süreç hep Allah Teala'nın bir olduğuna. Niye? Çünkü Kabe-i Muazzama'da üç yüz altmış tane put var. Ve hayatları hep bu putlar üzerine kurulu. Onun için de Rabbül Alemin'in bir olduğunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hep onun üzerinde çalıştı. Ne zaman ki Medine Münevvere dönemi başladı, o dönemde de hem beşeri hem sosyal ilişkiler, bir devlet, işte çeşitli akitler, anlaşmalar o dönem o, o zaman başlamıştı. Fakat Mekke-i Mükerreme'deki mesele la ilahe illallah. Ey insanlar, la ilahe illallah deyin ve kurtulun. Kendisi hangi caddeye girse, hangi sokağa girse halk da oraya gidiyor, onun başına toplanıyor. Birbiri üzerine yığılıyorlardı. Orada ne bir kimsenin bir şey söylediğini ne de onun sustuğunu gördüm. Kalabalıktan kimse bir şey söylemiyordu ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de susmuyordu. O hep şunu diyordu: ey insanlar, la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur deyiniz de kurtulunuz buyurup duruyordu. Akık, yani şaşı gözlü, güzel, yumru yüzlü, iki bölük halinde örgülü saçlı bir adam da o nereye giderse arkasından gidiyor. Ey insanlar! Bu sizi aldatıp da dininizden, baba ve atalarınızın dininden vazgeçirmesin, bu dinden çıkmış bir yalancıdır diyordu.
Kimdir bu zat diye sordum. Muhammed bin Abdullah'tır. Kendisi peygamber olduğunu söylüyor dediler. Ya onun arkasından giden, sürekli onu yalancı çıkarmaya çalışan, onu yalanlayan şu akık, şaşı gözlü adam da kimdir diye sordum. O da onun amcası Ebu Leheb'tir dediler. Program süremiz noktalandı. Ama inanın ben bu bölümü noktalayıp yeni bir konuya başlamayı da içimden hiç gelmiyor. Müsaade ederseniz, çünkü farklı farklı örneklerle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın davasını e, anıyoruz. İnşallah bir sonraki programda buradan kaldığım yerden yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i e, o anlarını sizlere takdim etmeye devam edeyim. Çünkü takdim ederken e, ben de dolaşıyorum hayalen. Ümit ediyorum. Zaten sizler de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın saf haliyle, böyle nektar haliyle anılmasından yanasınız. Çok fazla kelimeye boğmama, e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatıyorum diye kendimi anlatmamaya siz de aşinasınızdır. Siz de onu istiyorsunuzdur. Bu yüzden saf haliyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o Mekke döneminde yaşadıklarını başka gözlerle, gören gözlerle ve dillerle size anlatmaya devam edeceğim inşallah. Bir sonraki programda tekrar görüşme ümit ve duasıyla serinlemiş çayımı, efendim artık Efendimiz'i andık. Suyun da hafızası vardır. Hem suyumuz hem çayımız. Ee, artık okunmuş çay ve okunmuş su gibi oldu. Yani bir insan kendi kendine okur mu onu bilmiyorum ama inşallah şifa olur. Hem sizin hem bizim. Allah Teala yediğimiz içtiğimiz her şeyi helalinden kazanıp yemeyi, çoluk çocuğumuza yedirmeyi nasip buyursun. Görüşmek ümidiyle efendim. Allah'a emanet olun.